Bir adam ormanda yürüyüş yaptığı sırada yaralı halde bulduğu baykuşu görünce kalbinin sesini dinleyip onu kurtarmaya karar verdi. Kanadından yaralanmış olan hayvan uçmakta zorlanıyor, bitkin bir şekilde yere yığılmış haldeydi. Adam hiç tereddüt etmeden baykuşu kucakladı ve en yakın veteriner kliniğine götürdü. Uzun tedaviler ve haftalarca süren bakım süreci boyunca baykuş adeta ailesinin bir parçası haline geldi. Ona yiyecek verdi, iyileşmesi için en uygun ortamı sağladı ve tekrar güçlü bir şekilde uçabilmesi için sabırla bekledi. Aylar sonra iyileşen baykuş sonunda doğaya geri bırakıldı. Adam vedalaşırken gözleri dolsa da onun özgürlüğe kavuşmasının mutluluğunu yaşadı. Ancak hikaye burada bitmedi. Aradan aylar geçtikten sonra o gün doğaya saldığı baykuş bir anda evinin bahçesine geri geldi. Bu kez yaralı değildi. Tam tersine güçlü ve özgür bir haldeydi. Adamı görünce kanat çırparak başının etrafında birkaç kez döndü ve sonra omzuna kondu. O anı görenler gözyaşlarını tutamadı. Baykuşun bu davranışı adeta minnettarlığını göstermek için yapılmış bir ziyaret gibiydi. İnsanla hayvan arasındaki bağın ne kadar güçlü olabileceğini gözler önüne seren bu olay kısa sürede sosyal medyada milyonlarca kez paylaşıldı. Herkes hayvan sevgisinin ve şefkatin dil ve tür fark etmeksizin kalplerde karşılık bulduğunu bir kez daha hatırladı.